Hoş geldin. Şey, Captain Fiddles, hoş geldin. Bugün Mob Entertainment'ın yeni attığı videoyu inceleyeceğiz. Bakalım Chapter beşte bizi neler bekliyor. Mob Entertainment. Aga yayını mobillerden açtın değil mi? Mobizenler, evet. Mobizenlerden açtım. Çok uzun yer almayacak bu arada. Chapter beş alakalı şeylere bakıp biraz konuşacağız. Ondan sonra kapatacağım. Çok fazla uzun yayın almayacak, haberiniz ola. Şimdi abi bu bir gün önce akşam saatlerinde yayınlandı. O zaman hasta olduğum için, ya yine hastayım ama neyse ben daha iyiyim. Ee, bir gün önce çok hasta olduğum için yayın açamadım, konuşamadık. Okey. Şimdi arkadaşlar, Poppy Playtime Miralog. Poppy Playtime böyle bir video paylaştı. İçinde gizli detaylar falan var. Onlara bakacağız. Alt yazı var mı abi? Ne, ne alakası? Alt yazı yok. Kanka artık ben de Garten Toplama fanım. Sen zaten Garten Toplama sevmiyor muydun oğlum? Aga sesin kötü galiba, hastasın. Hasta olduğum için biraz sesim kötü olabilir arkadaşlar, kusura bakmayın. Ama inşallah bir iki güne iyileşirim inşallah. <coughs> Oğlum ne alaka, seviyorum. Okey okey. Ya yüzüm iyi. Tam anında kapattım. Şimdi Bazı hangi dakikalarda bunlar? Ya bir teaser trailer'e gelin.
Poppy Playtime hakkında yeni bir uzun video yayınlandı. Bu videoda ısınma karakterlerini görüyoruz. Bu büyük ihtimalle bin iki yüz yakalıyoruz. Mesela videonun on ikinci
Heh, mesela on ikinci dakikasındaymış. Eee Poppy Entertainment on ikinci dakikası nerede? Aha, vallahi geliyor. Bu büyük ihtimalle bin iki yüz iki numaralı deney. Bakın şimdi. <coughs> Geliyor gelmekte olan. Geliyor gelmekte olan. Aha geldi. Evet arkadaşlar, yeni karakterimiz. Parlaklığı arttırayım. Abi çok bir şey değil bu adı kesinlikle Chom Chompkins. Onu söyleyeyim. Ve Poppy'nin yanan ba- işine bakıyor. Yayın maketine bakıyor. Ya aman. Yanan maketine bakıyor. Artık ee, Poppy ile bir ilişkisi olur mu bilmiyorum ama yani Poppy'nin maketine baktığı için bence Poppy ile alakalı bir ilişkisi vardır ya. Kapı var. Bakın şu yılbaşı ağacının arkasında bir kapı var. Videoda da söylemiştim bunu. Burası bir mekan arkadaşlar. Chapter beşte buraya geleceğiz gibi. Ve baktıysanız şurada bir şey var. Bu GrabPack üç nokta sıfır olabilir bu arada arkadaşlar. Ya birçok insan işte GrabPack üç nokta sıfırın geleceğini düşünüyor. Ya ben de düşünüyorum çünkü artık laboratuvarlara geldik. Bu laboratuvarlarda GrabPack üç nokta sıfır görebiliriz. Alabiliriz. Başka bir detay yok. Şimdi gelelim diğer detaylara. Yine kendi videoma gireceğim.
Poppy Playtime hakkında
Bu kategori
şansında
evet doğru konuşacağız. Onu da konuşacağız. Again.
ve bunun bir tersi de olduğu
sekiz, yirmi altı, elli bir, otuz dokuzuncu dakika.
Şimdi arkadaşlar. Şurada artık Huggy'nin eli mi, Kissy'nin eli mi onu bilmiyorum ama burada ya Kissy'nin ya da Huggy'nin eli var. Zaten ikisinin de Chapter dörtte eli, hayır. Kissy'nin Chapter dörtte koptu. Huggy Wuggy'yi de Chapter birde düşürmüştük. Onun koptu işte. Chapter dörtte koptuğunu gördük. Huggy'nin eli ve şeyinin kolunun. Böyle işte. otuz dokuzuncu dakikaya gelelim. otuz dokuzuncu dakikaya. Heh. Burada bu yıldız arkadaşlar. Bakın bu yıldız Chapter beşte çok önemli olacak bizim için. Artık telsizle kiminle iletişime geçeceğiz bilmiyorum ama. Bakın şimdi açılacak. Hadi abi. Abi otuz dokuzuncu dakika değil miydi ya? Ana. Aha. Aha açıldı. Abi bu ne böyle ya? Bu ne böyle? Ulan muhabbeten nereden yeni açacağım ama doğrulama istiyor. Aga valla doğrulaman gerekiyor ya. Doğrulamadan yeni açamazsın. Eh, doğrulaman gerekiyor. İşte bu telsizi alacağız. Kişilerle iletişime geçeceğiz. Bu kesin bir telsiz. Onu ben söyleyeyim başta. Bu telsiz. İşte sonraki dakikaya bakacağım.
Poppy Playtime hakkında yeni bir uzun
Dı dı. sekiz yirmi altı ve elli bir arkadaşlar. sekiz yirmi altı. sekizinci dakikaya bakıyoruz hemen. Of iyi de ama doğruluyorum olmuyor. Nasıl olmuyor ya? Olması gerekiyor aga. Doğruca alması gerekiyor. Heh. Burada bir ses mi diyorduk? İyi dinleyin. Aha duyuyor musunuz?
Abi bu Lily konuşuyor. Aga vallahi olmuyor. Aga be. yirmi altıncı dakika vardı. Hangisinin Poppy ile Lily konuşması vardı ki? Galiba yirmi dört saat ya da kırk sekiz saat beklemen gerek. Eğer doğru değilsen yirmi dört saat bekletiyor aga. yirmi dört saat bekletiyor. Müzik çok iyi bu arada. Aha, Poppy'nin müzik konuşması bu galiba. Abi bir şey diyeyim mi? Çok iyi, en iyi bölüm geliyor diyebilirim. Ama işte en iyi bölüm geliyor. yirmi dört saat mi ebesinin amı. <laughs> Oğlum dur sakin ol ya. <coughs> Bir ses daha duyacağız burada. elli birinci dakikada. Hani abi ses? <sighs> Hadi abi o ses duyu, bir ses daha vardı. O niye duyulmuyor? Aha. Ne dediği anlaşılmıyor ki. Bir şeyler diyorlar ama. Diyor abi Poppy ve Lily'nin konuşma sesi hangisiydi? Videoda söylemiştim ama unuttum.
on dakikada Poppy'nin ve Lily'nin konuşması.
yirmi altı dakika abi. Evet, burada. Alt yazı açamıyorum ki dedikleri oynayalım. Ha bak burada Poppy ve Lily konuşuyor. Abi ben bir şey değil mi? Bak bu chapter beşte Poppy ve Lily hakkında gerçekten bir ilişki olacak. Konuşuyorlar çünkü, baksanıza. En iyi bölüm geliyor diyebilirim size şu an.
Aa bak burada. Bak bu kişiye çok teşekkürler vermiş bize her şeyi. Bakın bu karakter yeni karakter. Bu arada kesin çok çok güzel arkadaşlar. Ama yeni bir karakter yok ya, öyle bir şey olmaz. Zaten şu trailer'daki şey bu. Neden bin iki yüz iki bakın şu. Hayır. Bu kişi arkadaşlar bu. O kişi bu işte. En iyi bölüm geliyor diyebilirim şu ana kadar arkadaşlar. Neyse ben yine kapatıyorum. Az da olsa konuştuk. Ee, inşallah daha fazla konuşuruz ve artık yeni bir trailer gelsin artık. Yeni bir trailer geldiği anda gene izleyeceğiz. Videolar gelecek. Yeni bir teori videosu da atacağız. Ve